Sevgili seyirciler, Denizli'nin en küçük ilçesi, en tepedeki ilçelerden birisi. Burası Beyağaç. Yaklaşık 1300 rakımlı. Sizin de gördüğünüz gibi yazdan kalma bir hava var.
Torosların eteği olan, yani eteğinde olan bir küçük bir Türkiye'nin en şirin ilçelerinden birindeyiz yani.
Torosların eteği Şimdi Türkiye nefesini tutmuş, yerel seçimlere odaklanmış ve yerel seçimler yapacağız 31 Mart'ta. Tabii 31 Mart'ta Beyağaç'ta Yeniden Refah Partisi'nden aday olan bir kardeşimiz var. Sezayi Pütün. Şu anda Sezayi Pütün Başkanımla beraberiz. Bizi buraya niye getirdi onu da bilmiyorum ama şimdi kendisine soracağız. Başkan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın başkanım?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Sen bizi buraya niye getirdin başkan? Piknik mi yapacağız?
Önümüzde malum yerel seçimler var.
Başkanım dur, piknik mi yapacağız burada?
Ya tabii piknik havası da var yani kışın ortasında ve Torosların eteğinde piknik yaparız yani.
Evet, tabii.
Ama biz ne yapalım? 1 Nisan'dan sonra piknik yapalım.
1 Nisan'dan sonra.
Nasip olursa 1 Nisan'dan sonra.
Tamam. Tamam, 1 Nisan benim doğum günüm.
Hava daha güzel olacak. Bizim de doğum günümüz olacak.
Hava daha güzel Evet.
İnşallah.
Evet.
Allah izin verirse. Şimdi Mart 24 2024 seçimleri, yerel seçimlerini kazanırsak 1 Nisan'da aynı bu bulunduğumuz mevkide, yani Çamlık Mahallesi, göletin olduğu yer dediğimiz yerde piknik yapacağız yani.
Bu gölet Çamlık Mahallesi göleti diye mi geçiyor bu göletin adı ne?
Ya bu Sazak'la Çamlık Mahallesi arasındaki Çamlık Mahallesi'nin küçük az da olsa sulamada kullandığı bir gölet.
Belediye başkanı oldunuz. Bu gölete ne yapacaksınız?
Şimdi bu gölet zaten daha önceden vatandaşların kendi katkılarıyla yapılmış olan küçük bir gölet. Ama yazın...
Bu sonradan olma bir gölet mi bu?
Tabii tabii. Bu doğal değil bu. Kendimiz önünü set yaparak sulama suyunu kullanılan bir gölet.
göl yaptınız.
Bunu ne yapacağız? Biraz daha büyütüp ortadaki şu ortada bulunan tepeyi de alıp biraz daha ileri doğru genişletip öndeki Tabii hem göleti büyüteceğiz hem de su kaçağı olan yeri yeniden set yapacağız.
Göleti büyüteceksiniz. Evet.
Yani bunu vatandaşlar kendi imkanlarıyla çürük kum dediğimiz kumdan yaptılar daha önce önüne. Tabii bu 40 yıllık bir geçmişi var buranın. Yani nasip olursa biz bunu geldiğimizde vatandaşlarımızın Çamlık Mahallesi'nin komple sulama suyu sorununu ortadan kaldırmış olacağız.
Evet. Şimdi başkanım, Ziraat Odası Meclis Başkanlığı var.
Evet.
Esnaf Odası Başkanlığı var.
Vardı.
25 senedir sen Beyağaç'a hizmet ediyorsun. Beyağaç'ta neyin eksikliğini hissettin veya gördün de aday oldun? Ne yapacaksın?
Şimdi ben doğdum doğalı bu memlekette yaşadım ve hala da yaşamaya devam ediyorum. Kendimi bildim bileli de, yani askerden geldikten sonra da hep ya siyasetle uğraştım ya da bürokrasiyle uğraştım. Yani burada Beyağaç'a bir adım daha nasıl ileri götürebiliriz veya Beyağaç'a nasıl hizmet edebiliriz diye hep bunun çabasını yaşadım. Mesela 99 yılında Beyağaç Kurucular Kurulu Başkanıyım. Daha sonra 3 yıl burada çalıştıktan sonra bıraktım. 2007'de Beyağaç Ziraat Odası Kurucular Kurulu Başkanıyım. Yani onu da kaleyle bağlarımızı koparmada en büyük pay benim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Benim değil tabii, burada da vatandaşlarımızın bize karşı duyduğu bir teveccüh var. Bunu da 31 Mart seçimlerinde, yerel seçimlerinde bekliyoruz nasip olursa.
Şimdi başkanım, ben Beyağaç'a sık sık gelip gidiyorum. Burada tütüncülük var, hayvancılık var. Değil mi?
Tabii Beyağaç'ın
İlk iki projenizi açıklar mısınız bana?
Beyağaç'ta tarım ve hayvancılığı desteklemek amaçlı ilk önce Eşen Göleti'nin suyunu getirerek ovamıza, yani hem merkezde hem de Kızılcaağaç, Kapuz, Sazak köylerinin sulanmayan yerlerini kapalı sistemle Eşen suyunu getirdiğimiz zaman su sorunu ortadan kalkmış olacak. Diğer türlü su gözü dediğimiz yerdeki sondajların yazın tam ortasında arıza yaptığı zaman 15 gün 20 gün devlet su işleri gelmiyor. Belediye de bu konuyla ilgili tam net uğraşmıyor. Uğraşmayınca da vatandaşın ektiği, diktiği mısırı, sılacık mısırı, darısı, tütünü, yoncası ve yazlık tüketim için yaptığı, yani bahçe diyoruz biz buna, domates, biber hepsi tam sezonun ortasında kuruyor. Bu kurumayı önlemek için Eşen suyunu kapalı sistemle ovamıza akıtırsak ortadan kaldırmış olacağız. Şimdi 15 yıldan bu yana, yani 3 dönemdir aynı kafalar, aynı fikirdeki insanlar yönetiyor. Biz de bu memleketin çocuğuyuz. Yani doğduk doğalı Beyağaç'ı bir adım ileri nasıl götürürüz? Yani Beyağaç'ı nasıl faydalı olabiliriz diye onun uğraşını verdiğimiz için artık bu köhneleşmiş zihniyet bir an önce gitsin. Biz de bir iki dönem elimizden geldiği kadar Beyağaç'a hizmet etmeye çalışalım diye bu yola çıktık. Bu yolu baş koyduk. Yani nasip olursa, eğer bize yetki verirlerse, bu bulunduğumuz yer Kızılcaözü dediğimiz, yani Çamlık Mahallesi.
Evet.
Baraj diye nitelendirdiğimiz bir yer ama burası çok eskiden yapılmış. Köylünün kendi imkanlarını yapmış olduğu bir yer. Ama burada ne oluyor? Yazın hemen su erken bitiyor ve su kaçakları olduğundan dolayı su birikmiyor. Tam ne yapıyor? Millet tam hasat almadan önce, hasattan önce su bittiği için sulamada mahsullerimiz kuruyor.
Siz bu göleti sulamada mı kullanacaksınız?
Yani normalde zaten insanların domatesini, biberini, karpuzunu, kavunu yani sulayacağı şekilde bu göleti, <clears throat> hayır, bu Çamlık Mahallesi'ne akan bir gölet bu.
Ne yapacaksınız bu göleti? Sulayabileceği şekilde bunu Beyağaç'ın içine mi akıtacaksınız? Tamam.
Yani sadece Çamlık Mahallesi'nin küçük bir bölümüne hitap eden bir yer burası.
Evet.
Ama bunu biraz daha büyütüp ortadaki tepeyi de alırsak yani insanların yaz döneminde kuraklıktan kurtarabileceğimizi düşünüyoruz burada.
Evet. Şimdi belediye başkan adaylığı açıklandığı zaman ilk aklına gelen 5 proje nedir?
Ben daha çok tarım ve hayvancılık üzerine, yani bizim ilçemiz her ne kadar yani memur, amir, orman, maden şirketler olsa da genelde geliri tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır.
Tabii burası yani Beyağaç tarım ve hayvancılıkla. Ne yapacaksınız? Hayvancılık ve tarımla ilgili ne yapacaksınız?
Tarım ve hayvancılık ilk başta sulama suyu. Yani Eşen Göleti dediğimiz göletin suyunu kapalı sistemde getirerek hem merkezdeki sulanmayan arazilerimizi yazın ortasında suları kesiyorlar. O kesintiyi engelleyerek Kızılcaağaç, Kapuz, Sazak köylerinin, mahallelerinin sulanmayan yerlerini Eşen Göleti'ndeki mevcut göletin altından bir su daha geçiyor. Bu yaz kış kesilmiyor. O suyun önüne de bir gölet yaparak yani buraların susuzluğunu ortadan kaldırmış olacağız.
Hı hı.
Daha sonra da ikinci planımız da belediye bünyesinde bir veteriner hayvancılıkla ilgili. Belediye bünyesinde yine bir ziraat mühendisi, yani insanların danışabileceği, yani zirai olarak danıştıkları hayvan, mesela buğdayda, tütünde herhangi bir hastalığın yerine getirilmesi için bunları değerlendireceğiz yani.
Evet. Yani hayvancılıkla ilgili projen ve tarımla ilgili. Bir de burası tütün memleketi. Tütüncülükle ilgili ne yapacaksınız?
Tütüncülükle ilgili zaten Kale ve Tavas, bir de Karacısu Ziraat Odası başkanlarıyla bir çalışmalarımız oluyor. Bu oluyor.
Var mı, oluyor mu? Bu arada aynı zamanda Ziraat Odası Başkanlığı da var değil mi sende?
Var yani aynı zamanda. Tabii Ziraat Odası Meclis Başkanıyım ben şu anda. Başkanlıktan istifa ettim. Belediye başkanlığı adaylığı için.
Şimdi başkan, dediniz ki hayvancılık ve tarım,
Evet, tütün daha çok.
tütün. Tütün daha çok, evet.
Şimdi bir kişi ziraat mühendisi, bir kişi de veteriner çalıştıracağız. Belediye bünyesinde çalıştırıp bunlar mesela vatandaşın hayvanı hasta olduğunda veteriner, vatandaşın ürünü mesela diyelim buğdayında hastalık var, ekininde hastalık var, tütünde hastalık var.
Belediye bünyesine mi alacaksınız? Bunlar ne iş yapacak belediyede?
Onu da ziraat mühendisi müdahale edecek.
Şu anda mevcut belediyede bu dediğiniz kadrolar yok mu?
Kadrosu vardır da mevcut belediyede daha çok köhneleşmiş bir zihniyet olduğu için yani bu tür şeylere bir de bizim mevcut yönetimin yani bu tarımla, tütünle, ekinle bir işi yok. Onların işi farklı, farklı dallarda, branşlarda gidiyorlar. Biz daha çok tarım ve hayvancılığa önem vereceğiz. Sulamaya önem vereceğiz. Yani nasıl insanlar bir kuruş daha fazla burada gelir getirebiliriz, onun savaşını vereceğiz yani.
Şimdi ben seçim bürosunda giydirdiğiniz araçlarda, arabalarda hep ahlaklı belediyecilik diye sloganınız var. Ne demek ahlaklı belediyecilik?
Ahlaklı belediyecilik eğer nasip olursa bize verilirse yetki, Yani şimdi her türlü alavere dalaverelerin döndüğü, onların sona erdiği, her şeyin şeffaf, herkesin gözünün önünde yapıldığı bir belediyecilik tasarlıyoruz.
Ne yapacaksınız? Şeffaflık ne yapacaksınız mesela?
Ya diyelim işçi alacağız. Bu konuda işkurdan şeyimizi aldıktan sonra, yetki aldıktan sonra işkur kim çalışacaksa, kim ihtiyacı varsa onları alacağız. Kimin cebinde parası varsa onun parasını alıp onu işe almayacağız. İhtiyacı olanları çalıştıracağız.
Bu ne demek ya? Bu ne demek? Parasını almak.
Şimdi burada her türlü alavere dalavereler döndüğü için biz bunlara dur diyeceğiz ve ilçemizi ve insanlarımızı ahlaklı belediyecilikle tanıştıracağız.
Şimdi Nisan 1'de belediye başkanı koltuğuna oturdunuz. İlk ne yapacaksınız? İlk. Bugün ne yapacağız? Mesela bugün Nisan'ın 1'i koltuğa oturdunuz. Ne yapacaksınız?
İlk insanlarımızı bir adım nasıl gelir kaynağı getirebiliriz? Nasıl daha iyi bir adım ileri götürebiliriz? Nasıl Beyağaç'ı daha Denizli'mizde, Türkiye genelinde nasıl Beyağaç'ı inci haline getirebiliriz? Onun hesaplarını yapacağız. Arkadaşlarımız da, yanımızdaki ekibimiz de hiçbir bir yerde daha bugüne kadar bir dedikodusu çıkmamış, herhangi bir rüşvete, hırsızlığa, dolandırıcılığa karışmamış ve çok sağlam bir ekibimiz var. Eğer nasip olursa onlarla birlikte hep oturup ilk önce borcunu, derdini hesaplayıp ona göre ayağımızı yorgana göre uzatıp bir adım daha nasıl ileri atarız? Mesela burada hayvancılıkla ilgili bir tane mandıramız var ve iki tane de süt alan firmalar var. Bunu nasıl 5'e çıkarabiliriz? Nasıl eğer 5'e çıkaramazsak kendi bünyemizde gerekirse mandıra açıp yani dışarı giden günlük 20 ton sütü işleyip bunu işlenmiş vaziyette satarak vatandaşımızın cebine 3 kuruş daha fazla nasıl katarız? Onların hesabını yapacağız.
Evet. Şimdi hep Nisan 1, Nisan 1 diyorum ya. Bir de benim doğum günüm Nisan 1 de onun için oraya takıldım ben.
Ya hepimizin doğum günü olacak nasip olursa. Bizim de doğum günümüz olur.
Sizin de mi doğum gününüz?
Ya tabii 1 Nisan, 1 Nisan şakası yapmış gibi bizim de doğum günümüz olur yani.
Ha, siz şaka mı yapacaksınız burada?
Tabii 1 Nisan şakası yapıyoruz.
<laughs> Peki. O zaman koltuğa oturdunuz. Parti rozetini çıkaracak mısınız? Devam edecek mi?
Şimdi benim yıllardan beri mutlaka herkesin bir görüşü olur. Görüşüm vardır. Ama hiçbir zaman parti rozeti yoktur. Ben yıllardan beri MHP'lisi de olsun, CHP'lisi de olsun, AK Partilisi olsun bir kişinin işini yaparken hiçbir zaman siyasi konjonktürü öne çıkarmamışımdır. Her zaman insanlara nasıl yardımcı olurum ve bu düsturu taşımışımdır. Beyağaç 15 mahalleden oluşuyor.
Evet.
Yani normalde eskiden köyümüz olarak, köy olarak 7 köydü. Tabii büyük şehir olunca o ne oldu? Mahallelere bölündü. Bir de Beyağaç, yani bizim lise dönemlerimizde nüfusu 15 bindi. 89, 90, 88'lerde 15 bin olan nüfusumuz şu anda 6500, 6300'lerde.
Nüfus.
Yani bu da nüfusumuz. Bu da ne oldu? Bütün gençlerimiz hep Denizli'ye veya başka şehirlere iş bulup çalışmaya gittiler.
Şimdi Beyağaç'ın toplam nüfusu ne kadar?
Toplam nüfus 6300.
6300.
300.
Seçmen?
Seçmen 5340.
Neredeyse birbirine yakın ya.
Tabii biraz herkes seçmen.
Herkes seçmen mi burada?
Zaten burada 50 yaşın altında tarımla uğraşan yok. Yani 50 yaşın altında çok bir kişi görmüyoruz. Çarşıya çıktığımız zaman hep selamlaştığımız, her gün tokalaştığımız, her gün muhabbet ettiğimiz kişiler hep 50 yaş üstü. Yani gençler yok. Gençleri buraya tekrar geri getirmemiz lazım.
Sizin bu vaat ettiğiniz projelerinizi belediye başkanı olduktan sonra gerçekleştirmeyi düşünüyorsunuz ya. Şehirden köye, yani şehirden Beyağaç'a geri dönüşü sağlamak için mi yapıyorsunuz?
Tabii şehirden geri döndürebilmek için ilk önce bir tekstil.
Geri döndürebilecek misiniz?
Mesela 50 kişinin çalışabileceği veya 30 kişinin çalışabileceği bir tekstil firması. Çiçek Tekstil mesela bizim tanıdığımız çok samimi abimizin birisinin. Onunla birlikte işbirliği yaparak burada bir tekstil fabrikası,
Tekstil atölyesi açacak.
atölyesi, arkasından su paketleme fabrikası. Bu tabii suyu pH derecesi çoğu yerde 0,8.
Buranın suyu da çok kaliteli.
Yani bu da diğer yerlerin hiçbirisinin bu derece yok yani. Burada Çatalçay'ın veya Çukurçay'ın suları olsun. Bunlar bu iş için çok uygun.
Bizi bu dağın tepesine niye getirdin?
Şimdi burası Beyağaç'ın her tarafını gören köylerine, Tavas'ın köylerine, kalenin köylerine kadar uzanan bizim seyir tepesi. Yani burada akşam ne yapıyoruz? Burada gençler geliyor mesela, yaşlılar olsun. Arabaların içinde buradan Beyağaç seyrediyor. Buraya biz seyir tepesi restoran yapacağız.
Ben yanlış bir şey mi söyledim? Dağın tepesi dedim burası.
Yani dağın tepesi değil, burası Beyağaç'ı hakim bölge.
Ha, evet.
Yani burası gençler için, bir üstümüzdeki düzlüğü de aile restoranı şeklinde. Yani insanların gelip burada akşamları, gündüz yani dinlenebileceği, Beyağaç'ı ayaklarının altında seyredebileceği bir tepe olacak.
Seyredebileceği,
Zaten 1 Nisan'dan sonra da ilk işimiz Beyağaç merkezde bulunan, çarşının içindeki atıl durumdaki bulunan o park düzenlemesini yapıp en cüzi miktarda hemen parkı açıp insanların bir misafiri geldiği zaman dışarıdan nerede oturtacağım, nerede kaldıracağım, ortadan kaldırıp misafir edebileceği bir park şeklinde parkı restore edip düzenleyeceğiz.
misafir edeceği, ağırlayacağı bir yer diyoruz. Ben burada açıklayayım mı bilmiyorum ama buranın projesi de hazır galiba, değil mi?
Tabii burası seyir tepe olarak buranın projesi hazır.
Siz ne zamandan niyetlenmiştin belediye başkanı adayı olacağım diye? Baya epey.
Yaklaşık biz geçen dönemde zaten AK Parti'den aday adayıydık.
Bu düşündüğün projeler oradan gelme mi?
Ya, tabii bu düşünce, ben buraya mevcut belediye başkanı arkadaşı da 3-5 defa söyledim zaten, buraya bir seyir tepe, restoran şeklinde yapalım diye ama onlar bu tür şeylere biz başkasından geldiği zaman değerlendirmedikleri için bizim düşüncelerimizi değerlendirmeye dahi almadılar yani.
Sezayi Başkanım, çok teşekkür ederim bize verdiğin bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınız sağlık.
31 Mart 2024'te yapılacak olan belediye başkanı seçimlerinden de başarılar diliyorum.
Amin.
Bize Seyircilerimize ve Beyağaç halkına ne söylemek istersin? Son sözlerini alalım.
Her şeyden önce 31 Mart seçimleri ülkemize, milletimize, ilimize ve Beyağacımıza hayırlar getirmesini temenni ederim. Her ne kadar yani burada her türlü baskı, adaletsizlik, her türlü entegreler çevrilse de biz bu seçimi halkın teveccühüyle mutlaka alacağız. Ben Beyağaç halkına ve halkıma güveniyorum, inanıyorum. 31 Mart seçimlerinden de başarılı bir şekilde çıkacağımıza inanıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, işte Sezayi Pütün Başkanımızın bize söylemek istediklerini sizler de duydunuz. Her şey için tekrar teşekkür ediyorum. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.